Arkadaşlar <clears throat> kavurdum. Şöyle kemik, iki tane de kemik vardı. Kemiklerini de sıyırırım. Kemiklerinden de kemik suyu derler ya. O hesap yaptım. Talihsizlik yaşadım, döktüm. Taşırdım iki defa. Biraz şimdi burayı da temizleyeceğim. Şurada da suyum var. Şimdi altını kapattım. Suyumu da ilave edeceğim. Normalinde suyu ayrıyetten kullanacağım ama suyu şu an sıcak olduğu için suyunu da dökeceğim. Oh. Et suyundan zarar gelmez. Eti severim. Et kırmızı çizgimdir. Evet. Benim Allah kabul etsin. Etim hazır. Görüşürüz.